Bir daha gülemeyecek kadar çok mutlu oldum ben seninle. Bir tane var ya herkeste bundan, sana adadığım, senden giderken sende bıraktığım. Benim her şeyim kıymetlidir bilirsin. Takılarım, kıyafetlerim. Ama en çok da kalbim kıymetli benim. Belki bunu bilmezsin. Kalbime geldiğinden beridir ki, içinde sen olduğundan her şeyimin en kıymetlisi, şu kainattaki her şeyin en kıymetlisi sensin. Bir daha sevemeyecek kadar kalpsiz kaldım ben. Bir kalbim vardı ya hani, artık bende olmayan, duygusuz, aşksız, hayatsız, öyle sade, öyle anlamsız biriyim artık ben. Biliyorum sevgilim, biliyorum. Bir gün seni yakınından bile göremeyecek kadar uzak olacaksın bana. Bir gün bir perde kadar yakında olup da sesini dahi duyamayacağım. Sen sevgimi unutma. Onu da kat katıştır heybene. Üşütmesin seni uzak olan yakın diyarlar. Biliyorum sevdiğim, biliyorum. Bir gün, bir gün beni yakınımdan bile göremeyecek kadar uzak olacağım sana. Bir gün aldığın bir nefes, belki de boğazındaki bir hıçkırıkta olacağım. Olacağım olmasına da sesimi dahi duyamayacaksın. Görüyor musun sevgilim? Karanlık gecenin ardındaki zifiri siyahımı. O gecenin ardından doğmayı bekleyen sevinç ışıltısını. Doğuyorum. Tebessümlerinin altında gizlediğin mutluluklar arasından. Görüyor musun Mimoza? Umutsuz bakışlarımda gizlenmiş yaş deryasını. Uykundaki o heyecan verici hülyaları. Biliyorum. Sen de biliyorsun. Cam kenarındaki gül misali. Açmayı bekleyen, bahar olup gelmeni bekleyen, gülmeni bekleyen bir gül var gönlümde. Görüyorum. Sen görmüyorsun. Kalbimin ücra kenarı değil, kalbimin ta kendisi olduğunu.